Herkese merhaba arkadaşlar, ben CihanT. Uzun bir süreden sonra tekrardan sizlerle bir videoyla daha karşınızdayım. Biliyorsunuz uzun bir süredir video atmıyordum ve bu uzun sürelik sürece son vermek istiyorum ve efsane bir O S M videosuyla geri dönüyoruz arkadaşlar. Hemen kısa bir bilgi vereyim. Biliyorsunuz bundan önce FIFA Mobile videoları, FIFA Mobile içerikleri üretiyordum. Ama bundan sonra bir karar değiştirdim. O S M içerikleri üre-, üretmeye başlayacağım. Bu tabii ki de FIFA Mobile'i bıraktım demek değil arkadaşlar. Arada FIFA Mobile videoları da gelecek. Hatta geri FIFA Mobile'e de geri de dönebiliriz. Hani bunlar belli değil. Ama bu aralar O S M videoları, e, atmak istiyorum. Eğer O S M ile de ilgileniyorsunuz arkadaşlar, kesinlikle abone olup bildirimleri açmayın. Çünkü hani biz ilk defa O S M videoları çekmiyoruz. Eskiden de bayağı O S M videolarımız vardı. Hepsi de bayağı patlayan videolar oldu. Bayağı hani sevildi de tuttu da. O yüzden ben de tekrardan efsane taktikler vermeye geldim. Zaten videoda da göreceksiniz. Videomuzun arkadaşlar amacı O S M'de gerçekten hiç gol yemeyeceksiniz arkadaşlar. Bakın ben burada sayıyorum. on beş, on dokuz, yirmi üç müce-, maç oynamışım. Bakın bu yirmi üç maçta kaç gol atmışım, kaç gol yemişim. Bunların hepsini göreceksiniz. Ha, bu arada arkadaşlar eğer neden hesabın düşük diye soruyorsanız da şöyle açıklayayım. Dediğim gibi önceki hesabım kötü bir hesap değildi, iyi bir hesaptı. Ama videolarda isim çıktığı için herkes, e, hesabı bilerek giriş yapmayı denemiş. O yüzden hesap bloke olmuş. Yani hesaba giriş yapamıyorum. O yüzden ben de yeni hesap açtım ve iki bin yirmi üçün tüm taktiklerini bularak sizlere vermeye geldim. Hemen önce istatistikleri göstermekle başlayayım. Bakın, he, şunu da diyebilirsiniz. Bu yük-, bu güçlü kulüplerle ben de başarılı olurum dersiniz ama bunun güçlü kulüple alakası yok. Ben sadece sevdiğim kulüpleri aldım. Her türlü kulüpte çalışır bu taktikler, onu söyleyeyim. Real Madrid'e geldik arkadaşlar. Real Madrid hesabıyla hemen başlayalım. İstatistikleri görüyorsunuz. dörtte dört. E, dört maçta on beş gol atıp bir gol yemişim arkadaşlar. Hemen geliyorum Milan'a. Gördüğünüz gibi Milan'da da arkadaşlar şu an, e, beş maçta on bir gol atıp sıfır gol yemişiz. Bakın hiç gol yememişiz daha beş maçta. Madrid'den bir tane yemiştik. Liverpool'a geliyoruz arkadaşlar. Hemen burada gördüğünüz gibi şu an, e, yarı finaldeyiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yarı finaldeyiz. Bundan önceki maçları hemen göstereyim sizlere. Maç takvimi diyelim. Bakın. Ligin ilk beş haftasında arkadaşlar zaten farkındaysanız Liverpool bunlardan daha, e, hani ileride duruyor değil mi? Çünkü ben Liverpool'da ilk beş maçı sadece taktikleri ayarladım ve başka hiçbir şey yapmadım. Çıktım. O yüzden arkadaşlar iki tane beraberliğimiz var. Bunun sebebini de öyle söyleyeyim. Hani, e, oyuncu değişikliği olsun, sakatlar olsun, onları ellemedim. Sadece taktiği ayarlayıp çıkmıştım. Ona rağmen bakın. Birinci maç yediğimiz gol sıfır, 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 sıfır. Yani hiçbir maç tam on haftada hiçbir maçta gol yememişti. Ve arkadaşlar oynadığım kulüplerde de şu an menajersiz gözüküyor ama onlar istifa ettiği için böyle gözüküyor. Bakın Napoli'yle oynadım, Ajax'la oynadım, Rangers, Napoli, Tottenham, Marsilya, hiçbirinden gol yemedik arkadaşlar. Gelelim üçüncü kulübüm, şey dördüncü kulübümüze, Chelsea'ye gelelim.
Chelsea'de de arkadaşlar hemen şöyle göstereyim. Yani görüyorsunuz, bir şey demeye gerek yok. yedi sıfır. Bu taktik sadece gol yememeniz değil, gol atmanızı da sağlıyor arkadaşlar. Gerçekten felaket bir taktik yani. Öyle o kadar söyleyeyim sadece sizlere. Hemen şuradan geçelim şurayı. Bakın Chelsea'de arkadaşlar toplam on dört maç yapmışım ve dört maçta sadece on sekiz gol atıp bir gol yemişim. Bakın gösterdim size, dört tane kulübüm var dedim ve bu dört kulüpte de sadece arkadaşlar iki gol yemişim ve bir ton gol atmışım. Yani bu taktik size sadece gol yememeyi değil, gol atmayı da sağlayacak. Bu kadar üst düzey bir taktik olduğunu sizlere söyleyebilirim. Evet, bu taktiği arkadaşlar sizlere göstereceğim. Ama bu taktikleri arkadaşlar ben oyun bilgimle yaptım. Yani ekstra olarak ben para kasmayı da çok iyi bilen bir insanım. Çünkü mesela şöyle göstereyim. Kadro değerine gelelim. Ee, Barcelona'ya mesela bayağı fark atmışım arkadaşlar ve daha param da var. Gelelim Milan'a. Ee, çok uğraşmama rağmen yaptım bu arada. Kadro değerine fazla önem vermedim. Bakın burada da hani bayağı üstünüm yani onlardan. yirmi beş oyuncum olmasına rağmen. Gelelim Liverpool'a. Liverpool'a zaten fark atmış durumdayım. Zaten Liverpool evet yüksek bir takıma sahip ama benim arkadaşlar hem yetmiş iki M'im var hem de ekstra olarak şöyle göstereyim grup aşamasından kadro değerimi göstereyim, üç yüz dokuz milyon. on altı oyuncuyla yapmışım arkadaşlar bakın. Yani bunlar kolay şeyler değil. Gelelim Chelsea'de, hepsinden de göstermek istiyorum tek bir yerden anlamanız için. Bakın iki yüz seksen bir, bunlar da güçlü kulüpler ama ben para olayını falan da iyi biliyorum bu oyunda arkadaşlar. O yüzden eğer O S M ile ilgileniyorsanız diğer videoları da izleyin. Ben şimdi size hemen taktiği gösteriyorum arkadaşlar. Taktiklerde önce geliyorsunuz, tamam mı? Benim şansım hep dört üç B çıktı. Yani ben tüm takımlarımı dört üç B oynatıyorum. Nedenini de şöyle söyleyeyim sizlere. Benim her seferinde defansif orta sahalarım güçlü oyuncular olduğu için, ofansif orta saha olmadığı için ben de dört üç üç B oynattım. Ee, ve şu anlık dört üç üç B taktiği buldum. O yüzden sizlere tavsiyem ilk, e, kulüp aldığınızda hemen transfer listesinden hani ilk son güne kadar paranızı biriktirin. Sonra transfer listesinden güzel bir defansif orta saha alın. Bakın geri hiçbir şey önemli değil. Sadece güzel bir defansif orta sahanız olsun. Onu aldın, alın ve dört üç üç B'ye getirip şuraya koyun abi. Bakın benim şu an defansif orta saham, e, Tchouaméni, inşallah doğru okumuşumdur. E, düşük bile yani bu taktiğe göre ama harbiden iş yapıyor. Yani şöyle skor katkısı verebildiği için şu an ben onu takımda tutuyorum. Değiştirebilirim ki değiştireceğim zaten yakın süreçte. Dediğim gibi abi dört üç üç B'yi alıyorsunuz ve yavaş yavaş takımınızı kurmaya başlıyorsunuz. Bakın ben bu kadar param olmasına rağmen güzel de bir takım kurduğumu düşünüyorum. Evet, takımınız dört üç B olarak defansif orta sahanız çok önemli. Onu koydunuz. Ondan sonra taktiklere geliyorsunuz abi. Bakın en önemli kısım. Ben her zaman O S M'de kanatları kullan taktiğini kullanırım arkadaşlar. Bu her zaman değişmez yani benim için. Kanatları kullan yapıyorsun. Hücumcunuz sadece hücum, E, orta sahanız pozisyonu koruda kalacak ve e, defansınız da geride kalda kalacak arkadaşlar. Markajınız alan markajı olacak. Offside tuzağına geleceğim. Mücadelenizi hakeme göre şekillendirin. Mesela bu hakeme karşı e, dikkatliyle normal oynayabilirsiniz. Çok kızgın hakeme normal dikkatli. E, ne bileyim şuralarda falan olursa agresif. Burada olursa çok agresif. Yeşil olursa çok agresif falan. Onu e, hakeme göre her maç değiştirin. Evet bakın. Sayılar tamamen bu şekilde olacak. Baskı rakibe yakın oyna yetmiş altı. Stil ofansif altmış altı. E, topa şey tempo topa hakim ol elli dokuzda olacak. Bunları tamamen yapın. Hemen dur, burada durdurun videoyu. Hemen yapın. Offside tuzağı arkadaşlar benim taktiğimin ana temel yeri offside tuzağı. Hemen gösteriyorum. Offside tuzağında şunu yapacaksınız arkadaşlar. Bakın ben burada Rayo Vallecano ile oynayacağım. on iki dakika sonra değil mi? Ben bilgi analisti e, almıştım bunun için, videoda göstermek için. Bilgi analisti alıyorsunuz. Zaten bir saatte çıkan bir şey, hızlı çıkıyor. Raporu göre bastığınızda bakın ben bakıyorum burada. dört dört iki B falan oynuyor. Antrenman kampına gitmiyor. Okey. Benim için burada önemli olan kısım taktikler kısmı. Bakın burada kanatları kullan yapmış. Hemen geliyorum. Eğer burada bu adam e, gelip bana uzun top veya kontra atak yapsaydı ben burada offside tuzağını aktifleştirecektim. Çünkü kontra atak ve e, uzun topta arkadaşlar offside tuzağı çok işe, işinize yarıyor ve gol yemiyorsunuz. Anlattım, anladınız mı? Onu açıyorsunuz rakibinizin durumuna göre. Bunu açtınız. Taktikler arkadaşlar tamamen bu kadar. Bakın başka yapacağınız hiçbir şey yok. Ekstra olarak e, önemsemeniz gereken diğer kısımları söyleyeyim. Kaptanınız her zaman en yaşlı kişi olsun. Bakın benim burada Ramos almışım. Daha yeni aldığım için hemen kaptanla Ramos'a veriyorum. Penaltılarınızı en e, hücumcu, hücumu en yüksek oyuncuya veriyorsunuz. Serbest vuruşlarınızda e, ona da geleceğim. Serbest vuruş ve kornerler için şöyle önemli bir şey söyleyeceğim. Bakın arkadaşlar maç oynadığınızda, örnek veremiyorum şu an. Maç oynadığınızda maç bittiğinde bir kadın bir erkek e, orada konuşuyorlar ve orada şunu söylüyorlar. Yok e, bu kişi korner kullanmak için uygun değil. Yok bu kişi frikikler için doğru isim değil. E, eğer orada arkadaşlar doğru isim değil falan diyorlarsa hemen geliyorsunuz görevlerden onları değiştirmeye başlıyorsunuz. Doğru ismi bulana kadar zaten doğru ismi bulduğunuzda onlar maç bittiğinde e, mesela kime vermişim? Dediler ki Vinicius Junior frikikler için doğru oyuncu falan filan diyorlar. Ona göre e, serbest vuruşlu ve kornerlerinizi de düzenlersiniz. Para kasma taktiği için ekstra bir video gelecek. O videoyu da bekleyin. Diyorum O S M ile ilgileniyorsanız kesinlikle ama kesinlikle bildirimleri açın. Çünkü O S M içerikleri gelecek. Gerçekten hani bu o kadar güzel bir taktik ki arkadaşlar. Aynı zamanda hem maç kazanıyorsunuz hem de e, gol yemiyorsunuz. Yani gol atıyorsunuz, gol yemiyorsunuz. Her şey var bu taktikte. Kesinlikle uygulamanızı öneririm. Püf noktasını tekrar söylüyorum. Geliyorsunuz. Güzel bir defansif orta saha oyuncusu. Yani güzelden kastım da nasıl arkadaşlar? Mesela hemen örnek göstereyim size transfer listesinde varsa. Casemiro.
İdare eder. Güzel. Ndidi oyunun başlarındaysanız idare eder. Gittikçe geliştirmenizi öneririm. Ben de yeni bir defans orta saha mesela alacağım. Ben göstereyim hatta inanmayanlar için. Her kulüp şu an dört üç üç B'de ve kilit oyuncuları arkadaşlar defansif orta sahalar. Liverpool'a geliyorum. Liverpool'a kim oynatıyormuşum ben? Bakın Rice oynatıyormuşum. Rice'dan da gayet memnunum arkadaşlar. Sonra gelelim abi Chelsea'ye. Chelsea'den de göstereyim hemen. Dizis'e geldik. Bakın burada Kante'yi oynatıyorum. Kante'yi gerçekten Allah razı olsun. dört maçta iki gol iki asist yapıyor. Defansif orta saha olmasına rağmen gerçekten e, çok çok işimize yaradı bizim. Dediğim gibi arkadaşlar defansif orta sahalarınıza gerçekten ama gerçekten önem verin. Çünkü bu taktiğin kilit noktası tamamen bu kısım. Hatta sizlerin karşısında da şöyle bir e, dostluk maçı atmak istiyorum güçlü rakibe karşı. Hani sen sadece kolayları yenersin gibi algı olmasın. Videonun hani kurgu falan dersiniz, ne bileyim arkadaşlar, bayağıdır bu piyasada yokum. Hani e, size hem dostluk maçıyla göstereyim hemen. Fazla coins de yok bu arada ama coins yüklemesi de yapacağız hesaba. Dostluk maçına gelelim. Güçlü bir rakiple oynayalım. Tavsiye edilen buymuş. Ee, hemen taktiklerimiz falan aynı değil mi? Yanlış olmasın da. Aynen bu şekilde hemen gelelim oynayalım. Mücadelemiz normal olsun. Aynen. Evet. Gelelim. Bu arada arkadaşlar bu aralar çok fazla kart çıkmaya başlamış. O yüzden e, o kartlar için, agresif olayı için dediğim taktiği kullanın. Hemen basıyorum arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi bir sıfır yendik. Ee, bakalım hakemin şeyi neymiş. Bakın hakem böyle. Hakem böyle olunca mesela arkadaşlar agresif oynayabilirsiniz. Ee, çok fazla düşüş seçtiğinizde de gördüğünüz gibi az gol atıyorsunuz. Bunu da sizlere söyleyeyim. Valverde atmış. Ee, taktik tamamen başarılı arkadaşlar. Hatta şöyle bir maçı da agresiflik vererek oynayalım. Aklınızda soru işareti kesinlikle kalmasını istemem sizlerin. Ee, hemen geliyoruz. Bir güçlü rakip daha olsun. Kim olsun? Ee, bakıyorum. Ligde arkadaşlar bu arada çoğu menajer istifa etti. Kimi yensem adamlar istifa ediyor. Nedenini anlayabilmiş değilim. Atletico Madrid'le de oynayalım. Ona da üç tane atıp bir tane yemişiz. Şöyle bakalım. Kore atmış. Vinicius Junior bir tane penaltı şey kaçırmış. Penaltı mı oluyor, bir şey oluyor, anlamadım. Ee, onun haricinde güzel bir şekilde galibiyet almışız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Olay tamamen bu kadar. Eğer bunları yaparsanız yenileceğinize hani arada sırada kesinlikle bir gol yiyebilirsiniz. Çünkü rakibiniz de taktik uyguluyor arkadaşlar sonuç olarak. O da bu oyunu oynayan bir insan. Ama ben kaybedeceğinizi düşünmüyorum. Örneği bu şekilde her şeyini gösterdim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi eğer O S M ile ilgileniyorsanız daha çok içerik gelecek. Bildirimleri açmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Evet, önceden de bir FIFA Mobil kitlem var. Onlar da eğer videoyu bu, bu ana kadar izlediyse gerçekten onlara çok teşekkür ederim. Ve beklemelerini tavsiye ediyorum. Ee, o FIFA Mobile ile ilgili de içerikler gelebilir. O yüzden sizleri Discord'a davet ediyorum arkadaşlar. Discord'umun linkini de açıklama kısmında bırakıyorum. Oradan da Discord'umuza gelip benimle ne bileyim Ee, sorularınız olur, bir şey konuşmak isterseniz her şekilde sizlerle konuşurum. Dediğim gibi linki oraya koyuyorum. Ama bu uzun süreden sonra güzel bir like bekliyorum. Güzel bir like atıp abone de olursanız beni gerçekten çok ama çok mutlu edersiniz. Dediğim gibi daha çok bu tarz O S M videoları için like atıp abone olmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.